Hanımlar, beyler, baylar, bayanlar, yepyeni bir Parking Tycoon bölümü hepiniz hoş geldiniz. Kocaman kucak dolusu sefalar ve sevgiler getirdiniz. En son burayı böyle kocaman bir devasa bir işletme haline getirmiştik. Şuraya bir on dakikacık kadar uğraştım ve buradaki gördüğünüz çiçekleri çiçekleri bunları böyle güzelce organize ettim, dizayn ettim. Değerli arkadaşlar, değerli dostlar. Şimdi yedi bin dolar paramız var. Çöpümüz biraz birikti. Öncelikle şu en sevmediğim gıcık olan işi sizlerle birlikte yapalım. Bölüme başlarken bölümü beğenmeyi, paylaşmayı ihmal etmeyin değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Beğeniler, abonelikler hepsi ücretsiz. Beğenen, paylaşan, abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi bu bölüm neler yapacağız? Dekorasyonlarımız var, geliştirmelerimiz var. Daha fazla para kazanmak için onları yapacağız. Ee, bir de zaten bir işçi tuttum biliyorsunuz. İşçimiz de çalıştığı için şu yan tarafın zeminini, memini onları boyayacağız. Oraya ekstra insanlar alacağız. Şimdi öncelikle şu ağacım var benim. Dur bakalım şu ağaçları place mi diyeyim? Bu ağaçları şunların arasına koysam şöyle sırıtır mı? Şöyle mesela iki tane. Her birinin arasına şöyle iki tane arkadaşlar. Sırıtmaz diye düşünüyorum ama. Aa, bunlar böyle olmuyor. Bakın bunları şöyle koyacağız. Pick up diyeyim. Şöyle pick up, bunu da pick up. Yandan koymamız lazım. Çünkü oyunun grafikleri bir tık çok çok iyi olduğu için <laughs> bunlar maalesef detaylı görünmüyorlar. Şunu da şöyle yapalım. Güvenliğe ben bakıyorum, temizliğe ben bakıyorum. Onun dışında parkın ücretlerini alması için bir tane işçi bir arkadaşımız var. O işlere o bakıyor. Burayı dekorasyon yaptık. Para kasalım, biraz level atlayalım. dört levele doğru gidelim diye. Şurada da bir tane yine çöpümüz var. Bunu da bir alayım. Şurada doludur muhtemelen. Şunu da alayım arkadaşlar. Şöyle güzelce toplayalım ve at bakalım. Süper. Hadi bakalım, alışveriş zamanı, para harcama zamanı dostlar. İkinci alanın zeminini ve yolların asfalt yapmak için toplamda dokuz bin dolar para gerekiyor. Wow, vazgeçtim. Hemen beyaz boyadan alıyorum. Şöyle on tane alıyorum arkadaşlar. Siparişimizi geçtim. on tanesi iki bin dolar yaptı. Bu bize ekstra para kazandıracak. Şu çelikler vesaire var ya, bunları şimdilik... Bir dakika. Bir dakika. Ha. Bizim güvenlikçi bunu <laughs>
Hey, get the hell out of here!
vurdukça parası dökülecek aslında ya. Ya böyle bir lastik hırsızcısı olamaz yemin ediyorum ya. İki tane güvenlik görevlisi var. Bir tane burada var. Bir tane de karşıda. İki tane var galiba. Aa. Onları bilmiyordum ben. Ee, bizim şu şeyimiz bir gelsin bakalım arkadaşlar. Şu aldığımız siparişler bir gelsin. Şu amca içeri doğru bir yanaşsın. Zaten kamyon da gelmek üzereymiş.
Evet, seri nasıl gidiyor? Muhtemelen altı ya da yedi. altıda ya da yedinci bölümde final yapmış olacağız arkadaşlar. Gel abi, gel abi, gel. Gel gel, yanaş yanaş yanaş, geriye doğru yanaş. Aynen abi yanaş. Alıyorum malları, teşekkür ediyorum. Şimdi şunların hepsini çantama atayım arkadaşlar. Ki, ki yeni ağaçlar vesaire alacağım şimdi. Ağaçlar maaçlar alacağım. Şimdi e, biz buradan dekorasyonlardan hmm, bunlar neymiş böyle? Dur bakalım. Bunun herhangi bir ekstra özelliği yok. Yok, on beğeni puanı var. on beğeni, hayır, ekstra özelliği var bak, on, on beş beğeni, şu da beş beğeni sunuyor. Peki. Abi şundan öncelikle şöyle bir on tane bundan, onun dışında da şu çiçeklerden ve şu çiçeklerden şöyle bir aşağı yukarı on tane, on iki tane de şundan alayım. Bunlar da bir yola çıksın gelsin. Bunları güzelce yerleştireceğiz. Hadi bakalım. Şimdi boyama aracı. Şu muydu o? Şuydu. Ekipman diyelim. Merhabalar. Merhaba, kolay gelsin. Buradaki eksiğimiz yoktu galiba. Çizgiler çizildi. Araçlar için park yerleri yapıldı. Fiyatlar arttı. Sadece işçi çalıştırdığım için çok fazla para kazanamıyorum ya. Onun bir dezavantajı oluyor benim için. iki, üç, şöyle dört, beş. Tertemiz olsun ha. Şöyle beş. Buraya da boya bakayım, şöyle tertemiz. altı. Oh. Şöyle yedi. Şöyle sekiz. Para basacağız, para. Şöyle dokuz. Allah Allah. Allah Allah, nasıl olabilir ya? Bir de şuranın arkadaşlar etrafını kapatmak istiyorum çok acil bir şekilde. Çok acil bir şekilde şu köşeye kadar. Nereye kadar bir bakayım hele. Bunun etrafı da mı kapanıyor acaba? Şöyle elime de bir el fenerini alayım da hava karardı. Buradan biri kapatmam lazım. Saysam acaba sayarak yapabilir miyim? Sizle birlikte sayalım mı? Ben burayı sayıp geliyorum. Eğer yanlış saymadıysam toplamda yirmi altı tane çit sipariş etmem lazım. Ee, para çok az kazanıyoruz dediğim gibi. Şu arkadaşlar bizim belimizi fena büküyorlar. Ben gideyim bir yirmi altı tane çit sipariş edeyim de arka taraftan içeri girmeye çalışmasınlar. Şu tabii içinde boşaltmam lazım önce şunu. Gel abicim. Mehmet emmim, ellerine kollarına sağlık Mehmet emmim, cansın. Bunları bir şöyle bir topla bakalım. Topla topla topla. Şunları da topla. Hepsini aldım ama çok güzel. Depoyu boşaltmam lazım. Yoksa depodaki alabileceği yer kadar malzeme siparişi verebiliyorum. O bizim için kötü oluyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle şundan e, az önce on tane sipariş ettik. Yine on tane bundan. Bir de çit, güvenlik çiti. Şundan da şöyle çantanın aldığı kadar bak dur. Ee, şöyle on altı tane de bundan sipariş edeyim. Bunlar bir gele dursun. Biz ne yapalım bu sırada? Benim çantamda şu şeyler var, süslemeler var. Bunları yavaş yavaş bir yerleştireyim mi şöyle?
Yerleştirsem nasıl olur? Yapabilir miyiz karanlıkta acaba? Karanlıkta da göz gözü görmüyor. Yarın sabah yapalım arkadaşlar ya. Yarın sabah yapalım. Temiz olsun. Şöyle ben bir zamanı bir hızlandıracağım. Bir yarın sabah olsun, kaldığımız yerden devam edelim. Öpüyorum sizleri. Hadi bakayım, beğenin, paylaşın, abone olun canlar. Ellerinize sağlık. Arkadaşlar şunları koyalım. Şöyle bir, iki, üç, dört. Göremiyorsunuz ekranı ama burayı koyarken göstermek istedim. Çünkü birkaç tane daha malzeme var çantamda. Bunları da isterseniz şuraya da şöyle eksik vardı bir tane. Onu da koyalım. Abicim çekilebilir misin? Bunu da şöyle şunun tam böyle koyarken böyle mouse'u ortasına getiriyorsunuz. Böyle koyduğunuz zaman gördüğünüz gibi güzel oluyor. Onun harici koyduğunuz tüm stillerde maalesef bu kadar güzel olmuyor arkadaşlar. Şimdi şunları koymak lazım ama arka taraf çok karanlık. Ben orayı göremiyorum. Ee, ben göremiyorsam siz de nasıl göreceksiniz? Ben koca monitörde oynuyorum. Değil mi Obama? <laughs> Buraları düzenleyeceğiz işte. Buraları falan böyle iyice güzelleştireceğiz. Şunları falan toplayacağım. Sağına soluna koyacağım. Hatta bunları buradan toplayalım. Hazır şey varken, diğer tarafta işimiz yokken onları halledelim. Şöyle geçiyorum. Bak şimdi şöyle geldim. Bunu geldim. Nasıl koyduğumu falan soranlar oluyor. Abi bunları bak şöyle bir destekçi kardeşimiz sormuş da nasıl oynuyorum bu oyunu? Ben tilt oluyorum oynarken diyor. Valla oyun birazcık şey, simülasyon mantığıyla oynanıyor bence. Genelde de bu tarz oyunlar hani para kazanmak için yapıldığı için arkadaşlar bu tarz oyunlar çok kaliteli olmuyor bak. Başta söyleyeyim yani. Bunların amacı vurgun oyunlar arkadaşlar. Birkaç, birkaç gün oynatayım oyuncuyu. Hani parasını alayım, temiz para, kolay para. Oyun da zaten çok gelişmiş para değil. Bu tarz oyunlar bence öyle oyunlar. Hani ufacık map'ten dünya kadar para istiyorlar. Mesela altmış lira mıydı bu oyun? iki yüz lira mıydı? altmış lira mıydı? Öyle bir şeydi yani. Arkadaşımız gene gelmiş buraya bir şeylerin haritasını falan çizmiş. Bir şey demek istemiyorum artık ama. Yani ben bu adamı joplamaktan usandım kardeşim ya. yedi bin dolar paramız var. Gece e, şeyimiz bu kadar. Profitimiz bu kadar. Çok şükür işçilerle mişçilerle ben kendim uğraşmıyorum da para alırken falan yorulmuyorum. Bir de temizlik işçisi tutsaydım süper olacaktı. Şimdi sabah oldu. Sabah olduğu için şunları bir place deyip yerlerine yerleştirelim. Bak şu köşeden başlamışım hocam. Yanlamasına geliyorum. Bunu buraya, buraya bir tane koyuyorum. Bak bakıyorum abi. İki çizgi arasına şuraya yani, tamam mı? Bir tane buraya. Geldim. Yine iki çizgi arasına şöyle güzelce ortalama. Hani çok da önemli değil. Yine şöyle bir tane daha. Az daha geri geldim. Şöyle arkadaşlar koya koya gidiyorum. Önemli olan bunun üzerine bir şeyler koya, koymak. Çünkü istediğiniz gibi olmuyor. Dışına falan taşıyor. Bitmiş mi? Dur bekle. Şunu topla. Şunları da topla. Bunu da topla. Bunların hepsini şimdi yeniden yerleştireceğim. Place'te bakalım. Şöyle bir adet. Ondan sonra şöyle iki adet. Şöyle üç adet arkadaşlar. Buradan da bu devam ediyor ama kaç tane var çantamda? Hatta çantamdaki miktar önemsiz, üç tane varmış. Bunları da şuradaki bahçeye koyayım şöyle.
İki tane. Bir tane de şu köşeye koyalım. Burası da aynısı olacak sonuçta. Tamam, aynısı olacağı için çok da sorun olmaz. Şimdi üç tane şu büyük çiçeğimden var. Pembe çiçeğimden. Ortasına olduğunu yer düşündüğüm yere koyuyorum. E, fena durmuyor. Yani yüzde yüz simetri olmuyor ama idare eder. Şöyle ortasına doğru bir tane de bunu koyduk. Hadi bakayım. Bir tane de bunu. on bir tane de bundan var. Bunları da yerleştirelim. Abi bunlar bizim beğenimizi çok artırıyor. Fark ettiyseniz şu an sekiz yüzü geçti. üç beş üç beş derken burayı dekor edip iyi paralar kazanacağız şimdi arkadaşlar. Şunları da yapalım. Ondan sonra yeni mallar sipariş edeceğim. Bu arada bu tarz simülasyon... Fena olmadı bak bu. Bu tarz simülasyon oyunları seviyorsanız Taş Kafa kanalına kesin abone olun hocam. Böyle içerikleri, içeriklerin hastası... Güvenlik görevlisi bakar mı? Ben de desteğe gideyim mi? Ya birkaç tane kaldı ya. Lan tekeri çaldırmayalım arkadaşlar. Nerede o? Bir yerden çalıyor ama. Nereden çaldığını anlayamıyorum. Bunlar değil. Bunlar değil. Şu mu? Teker sesi geliyor bir yerden. Şurada, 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 şurada geldim. Lan! Lan! Lan lan!
Hey, get the hell out of here!
Lan tekeri ver! Adamın tekerini ver. Anasını satayım, tekeri çaldı. Anasını satayım. Herif tekeri çaldı. Vay anasını avradını, herif hakikaten tekeri çaldı yemin ediyorum ya. Böyle bir şey var mı ya? Ya soran olursa da biz burada güvenlik görevlisi çalıştırıyoruz diyoruz. Nerede o güvenlik görevlisi? Jopla onu döveceğim ya. Hayret bir şey ya. Adam te adam <laughs> baba akü yok ya. <laughs> Allah Allah. Nerede şu çantadaki mal? Ha, Place'te şunu da yerleştir de. sekiz bin dört yüz dolar oldu. Saat on on beş arkadaşlar. Şu yeni malları bir sipariş edek bakalım ya. Hadi bakayım ya. Güvenlik görevlisini işten atmaya gidiyorum şu an. Önce şu malları çantama alayım. Ondan sonra güven, güvenlik görevlisini işten atacağım. Al bakayım şöyle. Al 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 al. yirmi, otuz, otuz yedi buçuk, kırk kilo. Şunlar kaldı. Alsın. No sıkıntı. Geliyorum. Şimdi benim işim em, güvenlik görevlisini ben işten atmışım arkadaşlar zaten ya. Bir tane tutayım mı gene de ya? Tut gitsin oğlum, parayı mezara mı götüreceğiz adamlara? Adamlara iş olsun ya. Otomatik değil mi? Otomatik, otomatik, otomatik. Otomatik. Aynen otomatik ya. Bu şekilde gelsin. Çalışsın. E, özellikle gece çalışsınlar. E niye çalışmıyor? Ha, mesai saatinin gelmesi gerek. Mesai saati geldikten sonra başlıyormuş arkadaşlar bu. Peki. Mailimiz var ama mailde hiç kutu yok. Parkta yine böyle bir şeyler var. Bir tane çöp kamyonu çağırayım. Şu makineleri gelsin temizlesin. Işıklar bunlar. Bu kolun lamp dediği şey muhtemelen ikinci kat çıkınca bize şey yapıyor, veriyor bunu. Biraz boya alacağım. Boya da alayım. Aa, kahve makinesi. Ve kahveler.
Şimdi kahve makinesi, kahveler alayım. İki tane trafik şey aydınlatma lambası alayım arkadaşlar. Peki. Onun haricinde e, bank falan almayacağım. Şimdilik alacağım diğer şey boya. Şöyle bir on tane de boya alayım. Hepsini sipariş edeyim. Hadi bakalım, bismillah, gazamız mübarek olsun. Burayı çok geliştireceğiz. Kahve makinesini de bu önümdeki boş yere koymayı düşünüyorum. Şuralarda banklar falan koyarız. Şunu bir boşaltalım. Aha, kamyon bunu da aldı gitti zaten. O da temizlendi. Şimdi bizde ne var hocam şu an? Duvarlar var. Şu duvarları bir yapalım arkadaşlar. Abicim hoş geldiniz. Teşekkür ederim. İyi para kazanıyoruz ha maşallah. Zor oyun değil ya arkadaşlar. Öyle hani zorlanacağınız bir oyun değil bence ya. Bunlar şeyi artırıyor mu? Ee, bizim gücümüzü. Aracın tamir mi edilmesi lazım? Benim o bo- bozduğum aracın. Aa, tamir etmem nasıl tamir edeceğim ki ben onu? Onasını satayım bilmiyorum ki. Nasıl tamir edeceğim bu, bu adamın arabasını? üç yüz dolar ödeyeceğim. Tamam. Canımın içisin. Ödüyorum. Kusura bakma. Bizim hatamız. Bizim hatamız. Bizim hatamız. O yaşlı adamı bulursam. O adamı bulursam. O jopu adamı var ya. Böyle alttan alttan girdireceğim kardeşim. Alttan alttan kaçış olmayacak bu sefer. Adamsınız ha. Buraları bir toplayayım da gelmişken. dokuz yüz elli yedi puan, dört levele gidiyoruz hocam, dört. Bir sonraki bölümde dört olacağız arkadaşlar. İnşallah. Ha, bu, bu bölüm oluruz. Yapılarını yapamayız. Paramız yok çünkü. Bölüm arası ben biraz para kasar devam ederim. Böyle şunları iyice bir toplayayım da tertemiz olsun bura. Eksi otuz diyor. Bir de level atladıkça level atladıkça arkadaşlar bunların verdiği çöp kirlilik oranı da artıyor. Mesela bir levelde bir, iki levelde iki, üçte üç, yok üçte altı veriyor. ikide de dört veriyor. İki, ikişer katı artarak gidiyor aynen. Şunu bir al bakayım. Şöyle yapıştır bakayım. Oğlum basketçi miyim ben ya? Gerçekten bak LeBron James gibi bir şeyim ya. Mis. Mehmet emmi. Mehmet emmi. Gel Mehmet emmim gel. Gel abim. Canımın içi gel. Bak dokuz yüz doksan dokuz oldu beynimiz ha. Bu arada bu oyunu bize hediye eden Kerim Bilgen'e çok teşekkür ederim. Ben maalesef arkadaşlar düğün arifesi falan derken seneye bu zamanlar inşallah... Oha. Oha. Ne kadar ağırmış ya. Bunu da al bakayım. Şunu da al bakayım. Şunları da al. Heh. Şimdi öncelikle kahve makinesi. Bunun nasıl çalıştığını bilmiyorum. Çünkü hiç izlemedim videolarını. Arkadaşlar kahve makinesini şuraya şık diye koyuyorum. Annem de süpürge çalıştırıyor. Güzel bir saat. Ben şu mikrofonu kapatayım, birazdan geleceğim ama şunu da koyalım. Süpürge sesi için çok özür diliyorum.
Şöyle yapmam gerekiyormuş. Load demem gerekiyormuş. Şu an yükledim. İçinde elli tane kahve var. Fiyatı da on euro. Peki. Hadi bakalım şuraları da boyayalım şöyle güzelce. Şöyle bir. Şöyle iki. Arkadaşlar şöyle üç. Daha çok para kazanmak istiyorum. Para kazanmak istediğim için daha çok boya, daha çok alan, daha çok para, daha çok alan. <laughs> Böyle bir kısır, paradoksal bir şeyin içerisine girdim. Ve şurası. Tamam. Çok güzel oldu hocam. Şimdi benim elimde ne kaldı? Kaç tane boya kaldı? Bir tane boya kaldı. iki buçuk kilo yer kaplıyor. Ben bunu satıyorum. Zaten ucuz. Önemli olan çantada yer kaplamasın. Hızlı bir şekilde burayı geliştirebilelim. Böylece money is money. Hadi bakayım. Let's go bebekler. Lan oğlum bunlar ne Allah'ını seversen ya. Yani var ya. Yemin ediyorum hayret. Dışarıdan mı da mı geliyorlar bunu almaya? Buraya bir... Ee, galiba buradan da para alıyorlar arkadaşlar. Aa, iyi, Allah bereket versin o zaman. Ama korna bana çalmıyorlardır inşallah. Çalmam için. Yani araba çalma bildirimi değildir umarım. Ne pis adamlarsınız ya. Sövemiyorum da. Bak bu da atacak herhalde aynısını. Bekliyorum. At bunu at. Lan poşet atsana poşet. Kafanı şunun içine sokacağım ya. Arkadaşlar kahve makinesinde kahve kalmadı. Kahve alalım. Para kazanıyorum. Yani ben bunların yoksa var ya, ben bunları çekmem de para kazanıyorum. İki tane alayım. İki koli. İki koli ellişerden. Aa, koli başına dört yüz euro kazanıyorum. dört yüz dolar. Peki. Ya arkadaşlar ben makineyi hiç sevmedim oğlum ya. Tamam para kazanıyoruz eyvallah ama bu ne kadar çöp kardeşim ya. Vallahi şuna, şuna baksana. Yani temizlikçi tut, tutarsam gene ona bu kadar çok çöp çıkarırlarsa ben bu makineyi atarım abi. Yazık günah. Yani sonuçta ben temizlemesem de biri temizleyecek bunu ve bu adam yorulacak burada ya. Yani bu kadar yere atma olmaz ki. Ben çöp tenekesi koyayım onun içine atın ya. Da var. Allah'ını seversen yani. Hayret bir şey. Bak alıyor sosyete, tamam mı? Yürüyüşü yürüyüşü böyle tam bir sosyete. Geliyor kenara tak içiyor yere atıyor. Yani kafasına kürekle vur, vurasın dövesin ya. Arkadaşlar şu park limiter'dan on tane mi koyuyorduk? Ne yapıyorduk? Şöyle ben bir şunları bir sipariş edeyim. Ne kadar olduğunu unuttum çünkü. Ee, şöyle güzelce bir siparişlerimizi verelim. Artı şundan da biraz gerekiyor da ya dört levele çok az kaldı. Onları koyup direkt şunları şunlara geçebilirim. Yani şunu hiç para harcamam diye düşünüyorum. En azından şu tenteli olanı koyarsam biraz daha insanların gönlünü yaparız diye düşünüyorum. Artı param da çok. Şu ikisini de yapıyorum. Açtım valla. Buradan da zaten dört levele geçiyoruz. Ee, şöyle bir bakayım. O yeni yaptığımla birlikte şu an daha, daha iyi para kazanabiliyor olmam lazım. Çünkü zemini komple yeniledim ya.
Artık çok daha güzel para veriyor olması lazım bu vatandaşların. Kaç para verdiğini bilmiyorum işte. Kaç para verdiğini bir bilsem. Şunun otomatiği falan var artık, ona geçeriz herhalde. Kızdım diye midir nedir, bunlar çok fazla çöp atmamaya başladı. Atmasınlar. Bir dakika lan. Ödemi kapardın. Atmasınlar oğlum, yazık günah ya. Bu kadar çöp atılır. Vallahi yazık arkadaşlar. Sadece çöp topluyorum ya. Gel abi gel gel. Gel Mehmet abim. Abim sen bize neler getirdin? Şunlarımız var bizim. Şöyle biraz çantamı alayım. Şunların da alabildiğim kadarını alayım. Gideyim bir yerleştireyim bakalım ne kadar güvenlik olacak orası. Let's go. Evet arkadaşlar, sabah oldu ve dört level olma zamanı çok şükür geldi diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Önce çitlerimizden şöyle bir yerleştirmeye başlayalım. Şu arkadan yerleştirmeye başlayayım ki. Obo, obo bayağı uzunmuş ya. Bunları şöyle tak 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 tak. dört level ve lan bir tane mi kaldı gerçekten ya? Bunları da yerleştirelim. dört level oldum abi sonunda. Uzun bir uğraş ve emeğin sonunda arkadaşlar dört level olduk. Şunları da yerleştire yerleştire devam edelim. Ne kadar çok para o kadar hızlı büyüme, o kadar çok <laughs> değnekçi, değnekçi krallığımı kurma. Bir tane bundan, bir tane bundan kaldı. Bunlar bir kalsın. dört levelli bir, bir de abi her şeyden önce bak dur bekle. Bunlarla uğraşmak istemiyorum. Şurada bir tane yarım çöpüm var. Yarım çöpümü alıyorum hocam. Şunu alıyorum. Ondan sonra karşıya götürüyorum, çöpü tutuyorum. Bilgisayara gidiyorum. Bir tane yeni işçi tutuyorum. Ondan sonra bu hop bu çöp olaylarını işçimize armağan ediyoruz. Artık bir yeni bir temizlikçi ihtiyacımız var. Şunu bir toplayalım. Bunu da bunun içerisine şöyle bir atayım. Acaba birden fazla işçi tutabiliyor muyum ya? Mesela bak burada bir sürü çöp var ya. Grafiti de yapmış. Güvenlikçi de işe yaramıyor anasını satayım. Heh. Hadi bakalım. Bilgisayarın başına geçtim. İşçilere geldim. Abi üç tane işçi dört yüz dolar. Ha, işçi biraz diğerine göre fazla paraya çalışıyor. Bunlar iki yüze çalışıyordu. İşçi dört yüz dolara çalışıyor arkadaşlar. Saat on ile on sekiz arasında bir tane işçimiz çalışıyor. E, o da bizden güzel paralar da istiyor anladığım kadarıyla. Abi gelsin çalışsın, başımın tacıdır. Buraları temizlesin. Ben temizlikle falan uğraşmayayım. Ben artık bu tarz işlerden elimi eteğimi çekmek istiyorum. Bunları gene alayım da ben şöyle. Bunları gene de... Ha bu mu işçimiz? Ha, işçi kardeşimiz bu abimiz. Tamam. Tamam tamam tamam. Hele diyorum bu kim? Arkadaşlar işçimiz buymuş. Topluyor. Getiriyor buraya. Çöplerin içerisine atıyor galiba. Attı. Devam ediyor. Tamamdır tamamdır. Anladım anladım. Olayı anladım şimdi. Bu çalışsın. İşçi de çok verim vermeyecek gibi ama ben de şuradaki deseni bir sileyim. Yeni mallar almaya çalışalım. Yeni geliştirmeler yapmaya çalışalım.
Tentemiz saatlik altı dolarlık bir artış sağlıyor değerli arkadaşlar. Güzel para bence ama bin dolar. Onun yerine mesela şunlara bakayım. Aa, bunlar çok ucuz. sıfır yetmiş beş falan sağlıyor. Mesela şunlar da aynı şekilde, bunlar da aynı şekilde. Şunların hepsini bir sileyim şöyle. Tentelerden önce. Tentelerden önce şu e, dekorasyon süslemelerini bir tık yapmak istiyorum. Şöyle bir on tane alayım bundan. Hatta yirmi tane de alabilirim aslında. on yedi, on beş tane alabiliyorum. Param buna yetiyormuş ama ona da yetmiyor. Yerim mi yok acaba? Dur bakayım hele bir. Aynen yerim yok. yok. Şundan şimdi bir tanesini çantaya alacağım. Geriye kalan altı tane de işim olur mu acaba? Satayım mı? Sat gitsin altı taneyi ya şunları. Tamam. Çantamda bir de şu var, şu var, şu kaldı yani. Buraya geçiyorum hocam. Şimdi tekrardan onları alacağım. E, shop'ta on beş tane aldım. Hadi bakalım. Aldım gitti. Parayı bitirdim. Güzelce. Ben de yardım edeyim şu adamcağıza. Hızlı bir şekilde şunların hepsini toplasın. Şunu da alalım, bunu da atalım. İkimiz birlikte çalışırsak abi çok temiz olacak burası. Allah. E, burası kapalı mıymış? Lan bir tane daha alsaydım keşke ya. Arkadaşlar ben çantamdaki çiti de mi sattım acaba? Şunu şuraya bir koyayım hele. Buradan geçiyormuş oğlum o. Ya da burayı kırmış. Ben sanki bura kapalı, kapalıydı diye hatırlıyorum ya. Bilmiyorum. Yani tam net bir şey diyemeyeceğim. Bir tane daha tente lazım bana. Duvar lazım. Bir de gelişmiş bir duvar lazım. Bunu kırıyorlarmış. Kırıyorlar da yani. Belki de kırdılar. Bilmiyorum. Ah adamsın adamsın. dört yüz doları hak ediyorsun. dört yüz doları hak ediyorsun kardeşim. Evet şimdi şunları bir yerleştirelim bakalım. Şuradaki aradaki boşluğa. Oo, bunlar olmuyor. Bunlar anca buraya oluyor arkadaşlar. Şöyle ya. Hatta böyle de koyulabiliyor galiba. Aynen. Neyse biraz fazla almışım o zaman bu kadar için. Şöyle bunu da koyayım gitsin. Abi dekorasyon dekorasyondur. Ne yapalım? Koyabildiğimizi koyacağız. Koyamadığımız da elimizde kalacak öyle. Şöyle ikişer tane. Koyalım koyalım da hızlı bir şekilde güzelleşsin. Ben bunları koyarız diyordum. Bir de çok para da verdim bunlara ya. Çok para vermeseydim bu kadar <laughs> bu kadar canım yanmayabilirdi. Bunu böyle içine doğru iyice git, gittiği yere kadar götüreyim. Bir tane daha sığarsa var ya muhteşem olur ama sığmadı vallahi. Şuraya koyalım. Şöyle iyice içeriye doğru. Yok sığmıyor. Şöyle gelmesi lazım. Saksıyı da sökmek istemiyorum. Ne gerek var? Sökmeyelim. Dursun öyle. Bunu da buraya.
Lan oğlum koysan ne güzel olacak ya. Vallahi bak arkadaşlar. Tam her şey ayarlanmış gibi duruyor. Bu da buradan diğerine değiyor. Bunu da buraya koysak böyle. Kaç tane kaldı acaba? Kalanını da satarım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Dur önce buraya. Şöyle. Bir tane de şuradan içeriye doğru. Bu şekilde. Niye gitmiyor? Allah değdi buradan. Neyse buraya koyalım. Abicim bir dakika. Şöyle arkaya doğru bir tane böyle. Aa bitti mi? Aa bitti. Güzel. Tamam. Hocam çok iyi oldu bu arada. Çok iyi oldu bu arada. Arkalarda oldu sadece. Ön tarafa koymadık. Burası da temiz. Yeni bir tane çit almıştım. Çit de geldi. Bu arada deli gibi para basıyoruz. üç bin dört yüz, üç bin yedi yüz dolarım var. Ben de az önce sıfırlamıştım parayı. Bunda kahve mi kalmadı acaba? Ee, doldur bakayım şunu. Temizlikçi buraları topladığı için temizlikçi arkadaşımız. E, temizlik derdimiz de olmuyor. Şunu da gel bakayım şöyle. Buraya da gel bakayım. Şunu almıştım. Ha üç tane de çantamda varmışlar. Ya şunları sat gitsin ya. Bunları çok beğenmedim. Şunu al. Place'te yedi kilo ağırlığında bu demir çitlerden. Bir de bunun şeyi de leveli de yüksek arkadaşlar. Bunu da koyalım. Bölümü bir finish de yapayım. Ee, sonraki bölümü hemen arkasına çekeceğim. Çünkü çok fazla bir video çekecek vaktim olmuyor. Hızlı koşmam yok mu benim? Koşalım bakalım karşıya doğru ya. Bir sonraki bölüm ikinci bölümü, ikinci katları dikeceğiz. Otoparkımızı güzelleştireceğiz. Fazla para kazanmaya çalışacağız. Hatta ben bir on bin, on beş bin dolara kadar oyunu açık bırakayım. Sürekli bir sirkülasyon olsun oyunda. on on beş bin dolardan sonra da ooo hadi bakayım. Hadi bakayım. Ondan sonra da arkadaşlar çok güzel bir şekilde para kasmaya devam ederiz. Dediğim gibi muhtemelen altı, yedi, sekiz o üç bölümden birinde final yapacağız. Takipte kalın, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Elinize, yüreğinize, kolunuza sağlık. Hoşça kalın.